Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karıncalara yardım edeceğiz. Biliyorsunuz ki karıncalar zar zor yemek bulan bir hayvandır. O yüzden bunlara yardım etmemiz gerek. Ve bizim de şimdi şimdi bizim benim olduğum yer bir tarla. Yani o yüzden hadi video uzun olamayacağım. Ama birkaç dakika sürebilir. Ne bileyim. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir karınca yuvası var. Görebilenler varsa. Şimdi biz ona bir, ben ona yardım etmiştim. Marshmallow koymuştum bir kere. Ve yardım etmeye devam edeceğiz. Şimdi ona ilk başta bir ekmek vereceğiz.
Paralar getiriyor. Parmak bükülmüyor onun ya, parmak böyle duruyor. O paraları getiriyor.
Amına soktumun ya. Enayi mi arıyor? Köle mi arıyor kendine? İyi kızım. Yorma.
Şimdi arkadaşlar bu ekmeği bunlara, bu, bunlara vereceğiz.
Sikerim vallahi billahi öyle başlarım. Benim amına koyayım.
Böyle tam şuraya koyalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bana abone olun ve bu videonun part ikisi gelsin. Abone ol ve beğenmeyi, eğer yine o Galatasaray videosu gibi iki yüz aboneyi geçerse çok iyi olur. Ne olur hadi.